Televizyon gazetesi nokta com, Detay, Cihangir Ceyhan, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Adana'da dünyaya geldi ve sıfır bir Adana isimli diziyle birlikte de Türkiye'nin henüz iki bin on altı yılında setlerle tanışan ve sonraki süreçte birbirinden iddialı projelerde yer alan oyuncu, altı yıl içinde büyük bir kariyer elde etti. Çukur dizisinde canlandırdığı Azer karakteri ile dikkatleri bir kez daha üzerine çeken oyuncu, ardından Alev Alev isimli dizide Ömer karakteri, son olarak da Camdaki Kız isimli Kanal D dizisine katılan Cihangir Ceyhan, çok başarılı projelerde bulunarak kısa sürede büyük kariyer çıkışı gel. Cihangir Ceyhan, yıllar içinde oyunculuk deneyimini de artırdı ve ekranda artık daha etkileyici performans üst üste yer aldığı projelerdeki başarısının ardından da yapımcıların gözde erkek oyuncularından birisi olan Cihangir Ceyhan, şimdi de bir sinema filminin heyecanını yaş. Camdaki Kız dizisine ikinci sezonda katılan ve Hayri karakteriyle de hikayede öne çıkan oyuncu, yaz dönemini çalışarak geçirme kararı aldı. Yönetmen Selçuk Aydemir'in Güven Bana isimli sinema filmi için anlaşma yapan oyuncu, yakında yeniden sete. Cihangir Ceyhan, üst üste yer aldığı etkili projeler sayesinde geniş bir hayran kitlesi elde etti ve sosyal medyada da büyük etkileşim. Oyuncunun yeni projesini merak eden hayranları gelişmeleri yakından izliyor. Güven Bana isimli sinema filminde Cihangir Ceyhan'ın partneri olarak ise Pelin Karahan'ı izleyecek. Özel içerikler YouTube kanalım.